Nereye gidiyoruz? Nereye?
Arkadaşlarımızın sadakatlerini sınamaya.
Evet arkadaşlar, kürek coin yükselişte. Beyler ben alıyorum.
Ben de alıyorum bak, sen aldın değil mi? Aldın değil mi? Sen aldın değil mi?
Sen de alsana ya.
Ya abi emin misin ama ya?
Ya oğlum al işte.
İyi alıyorum, tamam aldım işte.
Yükseldi, hoppa düşüyor.
Ya Allah kahretsin abi, düştü işte, yine zarar ettik ya.
Ya yatırım tavsiyesi değil dedik ya. Ha git istersen sen de Faruk gibi kazı yap ha, baksana.
Görürsünüz bir gün, bir gün hepinizden zengin olacağım ben. Görürsünüz.
Geçeceğin o işleri.
Bence mining'e uğraşmanıza hiç gerek yok. İsterseniz beraber altcoin'lere yatırım yapalım.
Ya abi bırak.
Y la encontré porque estaba la paellera agarrada, entremetida entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y a ver la vende paellera. ¡Asómate! ¡Asómate! ¡Mira dónde llega el agua! Llegaba el agua hasta el restaurante. Había subido la marea. ¡Jesús! ¡Ay, qué hacemos? ¿Qué hacemos ahora? Con los dos sacos de arroz. ¡Ay, llama, llama para Sevilla! ¡Llama a Sevilla!